Dünya ölmekte ve zaman azalıyor. Kaçışını planlamak için sadece on yılın var. Mümkün olduğu kadar çok insanı nasıl tahliye edebilirsiniz? Hayatta kalmak için hangi kaynakları kullanmanız gerekir? Ve nereye gideceksiniz? Eğer dünyanın yok edilmeden önce sadece on yılı kaldığını öğrenseydik, insanlığın hayatta kalması için bir plan bulmamız gerekirdi. Ve sekiz milyarlık küresel bir nüfusla hayatta kalma planımız mümkün olduğu kadar devasa olmalıdır. Günümüzün uzay mekiği teknolojisi bir seferde yalnızca beş ila yedi kişiyi uzaya taşıyabilir. Bu herkesi gezegenden uzaklaştırmak için bir milyardan fazla mekiğe ihtiyacımız olacağı anlamına gelir. Bu pek mümkün değildir. Daha büyük ve daha hızlı bir uzay aracına ihtiyacımız var. Uzay aracını en yüksek hızda tasarlamak ve inşa etmek için hepimizin birlikte çalışması gerekir. Planın başarılı olmasına yardımcı olmak için savaşlarımızı ve çatışmalarımızı bir kenarıya bırakmamız gerekmektedir. Bilim adamları, doktorlar, mühendisler ve bakım ekipleri de dahil olmak üzere en iyi ve en parlak insanları yeni evimize getirmemiz gerekecek. Herkesin gemileri ve gelecekteki yerleşim yerlerini çalışır durumda tutması gerekir. Bu süre zarfında sanırım insanları seçim sürecinin çok katı olacağını hayal ediyorum. Yani hayatta kalanlardan biri olmak istiyorsan öne çıkmanın bir yolunu bulmalısın. Ve artık hayatta kalan olarak seçilmek için daha fazla şansınız olduğuna göre sırada ne olacağını bilmek isteyebilirsiniz. Sadece sağlıklı insanların dünya dışına taşınmasını sağlamak için yoğun taramalar yapılması gerekecekti. Tek bir hastalık salgını insanlığın orada sonunu getirebilir. Bu sebeple herkesi götürmek imkansız olacak. Son zamanlarını yaşayan bu dünya üzerinde bir sürü insan bırakmak zorunda kalacaktık. Ama buradan ne kurtarabiliriz? Bazı tahminlere göre sadece doksan sekiz kişiyi kurtarmamız gerekiyor. Bu, insanlığın hayatta kalması ve sağlıklı bir popülasyonu sürdürebilmesi için yeterli olacaktır. Ancak diğer bilim adamları en az on dört bin kişiye ihtiyacımız olduğunu savunmaktadır. Bunu toparlayalım ve diyelim ki on beş bin kişi tahliye etmeyi hedefleyeceğiz. Ama onları nasıl seçecektik? Burada dünyadaki nüfus boyutlarına kadar inebiliriz. Örneğin Hindistan dünya nüfusunun on yedi nokta yedisini oluşturmak için iki bin yedi yüz kişiyi gönderirken A B D nüfusun yüzde dört nokta yirmi beşini oluşturmak için altı yüz kişiyi gönderebilir. Yoksa insanları sadece becerilerine ve niteliklerine göre mi seçmeliyiz? Bu, bugünün eşitsizliklerinin çoğunu devam ettirecektir.
Kimi seçtiğimiz, gelecekte insanlığın kültürleri ve tutumları üzerinde büyük etkilere sahip olacaktır. Dünyadaki tüm kültürleri korumak için onları korumanın bir yolunu bulmamız gerekecektir. Şimdi işin teknik tarafına geçelim. on beş bin kişiyi uzaya sığınacak şekilde taşımak için çok büyük bir gemi veya çok sayıda küçük gemiye ihtiyacımız var. Bir gemi inşa etmek en verimlisi olurken, o geminin hasar görmesi veya arızalanması durumunda önemli riskler olacaktır. En büyük zorluklardan ikisi, böyle karmaşık bir uzay aracının nasıl ve nerede inşa edileceğini bulmak olacaktır. Uzayda inşa etmek bize daha fazla özgürlük verebilir. Gemiyi dünyadan gelen acımasız yolculukla hayatta kalmak için tasarlamak yerine uzay koşulları için optimize edebiliriz. Ve inşaata başlamadan önce ham maddeyi uzaya transfer etmemiz yardımcı olabilir. Ama bu biraz zaman alacaktır. Şu anda SpaceX roketleri maksimum altmış üç bin sekiz yüz kilogram yük taşıyabilir ve bundan çok daha fazlasına ihtiyacımız olacak. Üstesinden gelinmesi gereken bir sonraki büyük zorluk, yanımıza ne kadar hayati kaynağı taşımamız gerektiğini düşünmek olacaktır. Kendi kendini idame ettirebilmek için uzay gemimizi inşa etmemiz gerekecek. Güneş enerjisi birincil enerji kaynağı olacaktır. Ne de olsa ücretsiz ve güneş milyarlarca yıl boyunca yanmaya devam edecek. Ancak oksijen ve su üretmek, yiyecek yetiştirmek, atıkları işlemek, sıcaklık ve basıncı düzenlemek için her şeyin mükemmel bir dengede olması gerekir. Ama önce uzayda yiyecek yetiştirmeye başlamadan önce herkesi hayatta tutmak için gemiye yeterli yiyecek stoklamamız gerekecektir. İlk iki yıl hayatta kalmak için tek başına dört yüz kilogram yiyeceğe ihtiyacımız olacaktır. Ve bu gıda sağlıklı kalmak için ihtiyacınız olan tüm karbonhidratlara, yağlara, proteinlere ve liflere ihtiyaç duyacaktır. Ayrıca kişi başına bin yedi yüz yirmi altı litre suya ihtiyacınız olacaktır. Şimdi gemideki herkese yeterli yiyecek ve su sağlamak için bu sayıları on beş binle çarpın. Bu çok su olurdu. Böylece gemimiz yenilenebilir bir su sistemi yapmak için en son geri dönüşüm yöntemlerini kullanacak ama bu durum bizi nereye kadar idare edecekti? İlk olarak daha derin uzay araştırmaları için bir pit stop kuracaktık. Neyse ki tahliye başladığında astronotlara yiyecek ve oksijen sağlamak için tasarlanmış ayın yörüngesinde dönen bir taneye sahip olacaktık. Ama bir süre yörüngede kalabileceğimiz Mars'a gidebiliriz. Ama herkesi kızıl gezegene nasıl indireceğimizi bulmamız gerekiyor.
Hata yapma şansımız yok. Çünkü bu dünyadan alacağımız insanları aldık ve oraya sağ salim indirmek zorundayız. Peki ya kızıl gezegen haricinde başka bir yere gidebilir miyiz? Mesela yeni dünya arayışları. Bunları başka videolarda işlemiştim. Kartlar kısmından o videolara da ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Yeni dünya arayışındayız. Bugün hala bilim insanları yeni dünyalar arıyor ve bunun üzerine de araştırmalar yaparak karşımıza çıkabilecek alternatifleri gösteriyorlar. Bu belki de dünyanın sonunun geldiğinin birçok kişi tarafından farkına varılmasından kaynaklı oluyor. Türümüzü devam ettirmek zorundayız. Bu videonun ana konusu olan sadece belli bir kesimi kurtarmak size acımasız gelebilir ama insan türünün devamlılığı için kesin olarak gerekli bir şeydir. Sonuç olarak sekiz milyar insanı uzayın derinliklerine gönderemezsiniz. Böyle bir teknoloji, böyle bir güç kimsede yok ve hiçbir zamanda olacağını inanın ki düşünmüyorum. Bizim insanlık olarak taşıdığımız insanlara ciddi anlamda ayrıcalık tanımadan seçmemiz gerekiyor. Tamam, seçerken bilimine göre ya da dalına göre ya da I Q'suna göre, sağlığına göre insan seçeceğiz ama aman efendim filanca bilim adamının kızını oraya taşıyacağız ama kalıtsal bir hastalığı var, taşımamız gerekiyor gibi saçma cümleler aslında bizim orada yeniden bu dünyaya dönüşümüzü sağlayacak şeylerden bir tanesi olacaktır. Çünkü kalıtsal hastalığı eğer oraya götürürsek gelecekte kuracağımız insan uygarlığında yine benzer kalıtsal hastalıklar olacaktır. Kulağa acımasızca gelebilir ama gerçekler acıtır efendim. İşin tuhaf tarafı bugün televizyonlarda, sosyal medyada açıklama yapsalar ve deseler ki dünyanın son on yılı kaldı. İnanın dokuz yıl kimsenin umrunda olmayacak, son bir yıl yumurta dayandıktan sonra insanlık çalkalanmaya başlayacaktı. Bölgesel savaşların bittiğini bile görebilirdik, zaten sonumuz geldi diyerek insanlar girdikleri bu saçma durumlar içerisinden sıyrılırlardı. Ama birileri son on yılı dolu dolu geçirecekti. Oraya daha fazla insan götürmek için elinden geleni ardına koymayacaktı. Ama bugün geldiğimiz teknolojide son on yıl kalsaydı eğer insanları oraya götürebilmek için herhangi bir şey üretebilir miydik bilmiyorum. Ama yine seçmek zorunda kalacaktık. Biraz mantıklı düşünürsek bugün bunlara sahip değiliz. Ama yakın gelecekte sivil uzay yolculuğunu mümkün kılmak için gereken güce, teknolojiye ve finansmana zaten sahibiz. Bakalım gelecek bize ne gösterecek? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Eğer videom hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin değerli yorumları benim için oldukça önemli. Discord ve Telegram sunucularıma gelerek de orada birlikte oyunlar oynayabilirsiniz, sohbetler edebilirsiniz. Sizleri orada bekliyor olacağız. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir.